otuz beş santim tek çene modelimiz. Modelimizde e, makinamızın bütün aksamı üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Kesinlikle paslanma yapmaz. Makinamız üç yıl garantilidir. üç yıl boyunca. Makinamızın içinde e, on metreküp yağlı vakum pompası kullanılmıştır. E, vakum bakımları, vakum pompasının bakımları e, altı ayda sekiz ayda bir e, değişmelidir, yapılmalıdır. Makinamızın bu şekilde kontrol panelini görüyoruz. On off butonu var. On off butonunu açtıktan sonra vakum saniyesini ve yapıştırma saniyesini ayrı ayrı kontrol edebiliyoruz. Vakum, vakum makinemizin derinliği e, on iki santimdir. İçine üç tane yükseltme için sunta koyuyoruz. Sunta levha. Ee, ürünümüze göre yükseltme yapabiliriz. İçerisinin uzunluğu yaklaşık otuz beş otuz sekiz santim, çeneden itibaren otuz sekiz santime kadar ürün yerleştirebiliriz. Bu şekilde yükseltme aparatlarını koyarak da istediğimiz yükseklikteki ürünü vakumlayabiliriz. Burada mesela örnek olarak peynir vakumlayalım. Koyduğum zaman düşük kalıyor. Bir tane daha sunta levha koyuyorum. Peynirimizi yerleştirdikten sonra saniyelerini ayarlıyoruz. Vakum saniyesi ve yapıştırma saniyesi sırayla. Vakum saniyesini otuz otuz beş arası getirdim. Yapıştırma saniyesi ise tek çene modelimizde iki iki buçuk saniye arası yapıştırıyoruz. Kapağı kapattığımız zaman makine çalışmaya başlıyor. Şu şekilde vakumlanmış şekilde görüyoruz. Kesinlikle içinde hava yok. Yapıştırma yeri bu şekilde. Kesinlikle yapıştırdığı yerden açma yapmaz. Şimdi tekrar sucuk vakumluyoruz. Çeneye yerleştiriyoruz poşetin torbanın içine koyduktan sonra. Vakum saniyesi, yapıştırma saniyesi bir öncekinde peynirde normaldi. Yine aynı şekilde iki saniyede kapağı kapattığımız zaman çalışmaya başlamaktadır.
Bir de sucuğumuzda vakumlandığını görüyoruz. Yapıştırma yerini görüyoruz. Açmaya çalışıyorum. Yırtılıyor ama yine de açılmıyor şu şekilde. Görünüyor burada, yapışkan kısmı hala görünüyor.